Merhabalar, ben fizyoterapist Esra Şen. Banu Seyhan Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nde çalışıyorum. Bugün de Banu hocamızın klinik hayatını, klinik çalışmalarından bahsedeceğiz. Biraz da tanıtım olacak aslında. Ee, hocam nerede, ne zaman, hangi e, yılda mezun oldunuz? Hangi üniversiteden mezun oldunuz?
Çok eski gibi geliyor da.
<laughs> Yılları.
Yaşım ortaya çıkıyor. iki bin iki yılında Pamukkale Üniversitesi Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon bölümünü bitirdim. O tarihten beri ilk başta e, aslen Tarsusluyum.
Hı hı.
Tarsus'ta başladım. E, işitme ve konuşma merkezinde. Onun için böyle e, işitsel işlemleme güçlüğü ve konuşma bozuklukları, kekemelik, artikülasyon kusuru ile ilgili çok ciddi çalışmalar yaptık. Eğitimlere katıldım. Daha sonra e, evlendikten sonra Adana'ya geldim.
Hı hı.
Yine bir özel eğitim merkezinde e, yine çocuklarla çalışmaya devam ettim.
Bildiğim kadarıyla farklı farklı danışanlarınız var aslında farklı alanlarda.
Evet, evet, evet.
Bunun için de farklı kurslarınızdan, sertifikalarınız olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ee, bunlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. E, bu kursların e, başlangıcı aslında ilk mesleğe başladığımdan beri eğitime çok önem veren biriyimdir.
Hı hı.
Severim yani, öğrenmeyi severim, öğrenciliği severim. Öğrendiklerimi de uygulamayı severim.
Hı hı.
E, başlangıçtan itibaren özellikle fizik tedavi alanında ve konuşma bozuklukları alanında gitmişti eğitimlerim.
Hı hı.
Fakat son dönemlerde ee, özellikle işte tomatis eğitimi mesela çok fazla fizik tedaviyle bir e, bir araya getirilmiyor aslında.
Evet, onu uyguladığınızı duymuştum.
Çok fizik tedaviye yönelik, çocuklara yöneliktir.
Hı hı. Çok birlikte kullanan da yok bildiğim kadarıyla.
Evet, evet. E, çok da güzel bir yöntemdir. Ee, özellikle denge bozukluğu için tonusu ayarlamada e, çok kısa dönemde iyi sonuçlar verir. Beckman Oral Motor, e, yani çocuğu bir bütün gibi düşünmek aslında. Yani burada evet katıldığım elli, altmış, yetmiş, on, on beş her neyse bir ton eğitim olabilir.
Her yönden bakıyorsunuz aslında. Hı hı.
Önemli olan çocuk bir bütündür. Jeremy Krauss eğitimi e, başlı başına çocuğun her alanını anlattı bize aslında. Ee, mesela vojta terapisi vardır. Bu birazcık daha Türkiye için eski bir yöntem olarak kaldı.
Evet. Çok kullan revaçta da değil bildiğim kadarıyla şu an kullanım.
Şöyle Deniz Daryal e, rahmetli, o vefat ettikten sonra Türkiye'de çok bir uygulayıcısı kalmadı zaten, yine var.
Hı. Kullanılmıyor. Hı hı.
E, ama onun içinden mesela aldığım şey şuydu: çocuklar çok fazla ağlardı o yöntemde. E, Benim de genel olarak mizacım çocukların ağlaması çok hoşnut olduğum bir durum değildi. Bu kadar eğitimin temelinde de bu vardı. Yani çocuklarda farklı bir şeyler yapabiliriz, değişik bir şey yapabiliriz. Mesela aromaterapi eğitimi aslında birebir bizde çok ilgili gibi görünmese de tabii e, ama orada biz masaj yapıyoruz.
Hı hı. Evet, çocuk odaklı değil aslında. Öyle görünüyor.
Biz bizim sihrimiz ellerimizde gibidir. Dokunuyoruz. Koku mesela duyubütünleme eğitiminde
Aynen.
Evet, en fazla işte vestibüler sistem, dokunsal sistem, proprioseptif sistem dedi ama koku bizim için çok ilkel bir duyudur.
Hı hı. Evet. O hep biraz göz ardı.
Ee, evet, hani heh, e, birazcık o alanı da tamamlayalım.
Arka, arka planda kalıyor. Hı hı.
Ee, onun dışında bedenin her alanına, mesela akupunktur, meridyen terapileri, şifalı taşlarla terapi, hani her ne olursa olsun, yani mesela belirli taşlar vardır, epilepsiye iyi gelir.
Hı hı.
Yani epilepsinin çözümünde kullanılır. Hani
Siz aslında aldığınız kursları yani sadece çocuk odaklı değil, farklı farklı alanlarda kurs alıp bunu çocuklara uyarlıyorsunuz.
evet, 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 evet.
Bildiğim kadarıyla kraniosakral eğitimi aldınız.
Evet, çok güzel.
Normalde yani çocuk pediatri osteopatisi adı altında belki olabilir ama siz bunları aldığınız eğitimleri hep çocuklar üzerinde uyarlama yapıyorsunuz.
Evet. Çünkü çocuğun, e, yani hepimizde olduğu gibi çocuk en güzel çalışma alanı bana göre.
Evet.
E, tabii orada biraz ebeveynlerle de çalışmak gerekiyor. Çünkü e, hep böyle aramızda da konuştuğumuz gibi çocuk doğarken ya da doğduktan sonra bir süreç içerisinde bir travma yaşıyor aslında.
Hı hı.
Mesela serebral palsi böyle bir öyküyle başlar.
Evet. Hı hı.
Şimdi burada evet bir şekilde biz çocuğu ilerletiyoruz ama ebeveyn hala orada, o travmada kalıyor. Onun için mesela klinikte biraz daha farklı bir bakış açısı olsun diye psikolog arkadaşlarla çalışıyoruz.
Bütüncül yaklaşıyorsunuz.
Tabii ki e, çocuğun da bir gelişimsel psikolojisi var, ebeveynlerin de ihtiyacı var.
Evet.
Çünkü özünde ben ailelere, özellikle annelere, hatta bunun için cidden bir video çekelim.
Hı hı.
Ee, çok fazla ev terapisi, evde egzersiz, işte elli kere kolunu kaldır, beş yüz kere değil.
Ev ödevi.
Sen anne ol. Terapist çok.
Hı hı.
Birçok terapist var. Ondan dolayı şimdi tabii bunu da konuşabilmem için, bir çocuğa bütüncül bakabilmem için sadece hani anatomiden gidemezdim.
Evet.
Yani ruh, beden, zihin var.
O alanlarda da var bildiğim kadarıyla kurslarınız, eğitimleriniz.
Zihinsel, tabii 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 yani zihinsel gelişimini de bilmem lazım çocuğun. Çocuğun e, hani biraz tasavvuftan girersiniz, biraz yani dini kitaplardan bile öğrenebileceğiniz ruhuna yönelik de bir şeyler bilmek gerekiyor. E, ha, keyif aldığım alan neresi? Beyin. Nörobilim. Yani kesinlikle yetişkin de olsa, çocuk da olsa, bebek de olsa beyin. Primitif refleksler, e, beynin gelişimi, katmanları nasıl gelişir, duygularımız nasıl gelişir, hareket nasıl gelişir? E, bununla ilgili bakıyorum. Her çocuktan bir şey öğrendim aslında. Yaptım, o güne kadar yirmi yöntem öğrenmişim. Olmadı o çocukta, o yirmi yöntem işe yaramadı. Denedim, onunla onu meç ettim, olmadı. Ha diyorum, tekrar araştırmaya başlıyorum.
Yeni bir şeyler.
Yeni bir şey oluyor. E var zaten, bilim adamları sağ olsun habire araştırıyorlar bizim için. Bakıyorum, evet bu çocukları, yani sadece tek bir çocuk için bile bir eğitime gidebilirim. Yani hiç değişmez. Evet.
Bitti bende çok.
<laughs> Peki klinikte e, anladığım kadarıyla psikolog desteği de var.
<laughs> Evet.
E, sizin dışınızda bir fizyoterapist daha çalışıyor bildiğim kadarıyla.
Evet.
Hepsi farklı yönlerden bir çocuğa tüm aileyle birlikte ebeveyni de katıyorsunuz iş içine.
Tabii. Tabii.
Yetişkinlerle çalışıyor musunuz peki?
Ben çalışmıyorum yetişkinlerle. Çok da net buradan konuşarak da söyleyebilirim.
Ama
Ben yetişkin neden çalışmıyorum?
bildiğim kadarıyla kliniğinizde var.
Evet. Ben yetişkinle neden çalışmıyorum? Var, tabii ki var.
Hı hı.
Mesela nasıl? Ee, şimdi en başlarda söylediğimiz gibi çocuklarda ilerlemek, evet çocuk ilerliyor ama bizim toplumumuzda aslında her yerde böyledir. Çocuğu büyütmek diye bir tabir var. Çocuk büyütüyorum. Hayır, çocuk büyüyor. Biz o gelişimi sırasında yanında yoldaş olabiliriz.
Evet. Evet.
Ebeveynler de böyle. Şimdi bunu e, klinikte özellikle fizyoterapist arkadaşımız e, ailelere baktığımızda evet e, çocukları uzun süre belki kucağında taşıyor anne.
Evet.
E, boyun ağrısı olabilir, bel ağrısı olabilir.
Mutlaka bir omurgayla ilgili bir problemi vardır.
<clears throat> Mutlaka olacak. Onun dışında e, duygular, duyular bunların hepsi bir aradaysa <clears throat> çocuğuyla ilgili tabii ki çocukla ilgili mesela bir durumdan dolayı beden de etkilenir.
Aynen. Orada da psikologumuz eşlik ediyor. Evet.
E, böyle bir durumda oradaki fizyoterapist arkadaş e, kayropraksi uygulamaları yapabilir, e, nefes egzersizleri yapabilir. Çünkü aileyi de, yani çocuk ilerlerken ebeveyni de ilerletmek lazım. Yoksa aile orada kalır, çocuk dağılır zaten. Onları bir arada tutmak için e, ha ekibe daha kimler katılabilir? Bir sürü kişi olabilir. Birlikte çalıştığımız e, nörolog arkadaşlarımız var, yönlendirmelerimiz oluyor.
Evet.
E, çünkü hani evet, evet kesinlikle hani öyle de olması gerekir zaten.
Her alandan destekliyorsunuz aslında.
Yani bir çocuğa bütün olarak bakmak gerekiyor.
Bu yüzden kliniğe gelen danışanlarımız da bence bu kadar çabuk ilerleme kaydediyorsunuz.
Parça parça bölmemek lazım. Evet, evet.
Her yönden bakıyorsunuz.
Açıkta bir şey bırakmamaya çalışıyoruz.
Evet.
Yani hiçbir yer, yani şimdi şu masanın böyle durması için dört ayağa ihtiyacı var. E bu dört ayağı koyduğunuzda bu durur.
Evet.
Üstüne neyi koyarsanız koyun taşıyacaktır. Hani onun için de bize düşen görev sadece o dört ayağı koymak oraya. Bu bazen işte dediğim gibi bir diyetisyene de yönlendirebiliriz. Onunla da eş zamanlı çalışabiliriz.
Evet. Otizmli çocuklarımızda mesela bu beslenmeye dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet. Hı hı. Mesela orada bentonit e, kil uygulamaları yapıyoruz.
Bu alanda da bakıyoruz.
Hani çocuklara bununla ilgili e, sürülecek şeyler öneriyoruz. Onun için bile bir tamamen başlı başına bir eğitim düzenleniyor aslında.
Eğitim.
Bu da önemli.
Bir günümüzü de o zaman bu eğitimlere ayıralım hocam.
Evet, evet,
Farklı farklı kurslarınız var, sertifikalarınız var.
evet.
Bunları anlatırsınız belki.
Mesela özellikle burada çocukyogası var.
Evet.
Ee, yoganın felsefesi güzeldir mesela. Hani o felsefeden bir bütün olarak görmek. Benim yaşantımda Eğitimlerin birçoğu aslında çocuk yogasının öncesindeydi ama onların hepsini bana bütünleyen çocuk yogası oldu. Bir önce kendimi bir bütün gibi görmemi sağladı. Ve sonrasında da dok- Evet, evet hani
Aslında eğitimler de kendi arasında bir bütün oluşmuş sizde. Farklı farklı eğitimleri birleştirip.
mesela çocuğa yönelik A hocası eğitim veriyor, B hocası. Ben ikisini de dinliyorum.
Evet.
Örnek veriyorum, şuradaki kitaplardan baktığımızda oyun terapisiyle ilgili üç tane kitap var. O, o yazarın fikri.
Farklı farklı.
Öbürü, ya onların fikirlerini de öğrenmek istiyorum.
Farklı bakış açısı gerekiyor size galiba.
Evet, hani ve her okuduğum kitaptan da başka bir şey eklem. Yani kitap okumayı da çok seviyorum, eğitime gitmeyi de çok seviyorum. Ha, bu durumdan birazcık e, rahatsız olanlar da olabiliyor.
Bunu biliyoruz. <laughs>
Eşim olabiliyor bazen.
Var mı?
Bazen danışanlarımız hocam hani e, çok eğitime gidiyorsunuz falan gibi, yok ama seviyorum yani.
Artık yeter.
Hani bana iyi geliyor çünkü öğrenmek, yeni şeyler seviyorum yani. Dinamiğim bu.
Teşekkür ederiz hocam. Bir günümüzde e, bu aldığımız kurslara ayırırız inşallah.
Bir şey değil. Olur, olur.
Klinikte belki yaparız.
Evet, olur.
Teşekkürler tekrardan.
Hoşça kalın.
<laughs> Tamam.
Bay bay.
Bay bay.
<laughs>